Hello everybody and welcome to today's match.
Stadyumdaki heyecanı hissetmek mümkün. Bebeto ilk atışın omuzlarındaki ağırlığını hissediyor olmalı. 1-0.
Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsan işin şansa kalır.
Lewandowski penaltı için topun başına geçiyor.
Evet, güzel kullandı. Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Batistuta takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor. Ah! Kaleci hiç kıpırdamasaydı kurtarabilirdi.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkati hiç dağılmadı.
Evet, sıra ikinci oyuncuda. Muazzam bir yetenek, muazzam bir an, muazzam bir kurtarış. İşte avantajlarını iki katına çıkarma fırsatı. Ve fark iki oluyor. Evet, iki farkla gerideler. Bunu kaçırırlarsa umutlar tükenebilir.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor. Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır.
Madrid bunu gole çevirmeyi başarırsa baskıyı iyice artıracak. Müthiş kurtardı. Kalecinin keyfi yerinde.
Kaleci bakışmada üstünlük sağlayınca avantajı erken elde etti.
Orkun Kökçü topun başına geçiyor. Dördüncü penaltıyı kullanacak. 3-3. Guardiola beşinci ve son penaltı için topun başına geçiyor. Evet, mükemmel kurtardı.
Planını belli edince işlerin böyle gitmesi normal. Mükemmel bir kurtarış.
Evet, olmak istedikleri yere çok yakınlar. Oo, kurtardı.
Evet, kaleciyi görünce iradesi kırıldı herhalde.
Penaltılarda baskı büyük. Gerçekten cesaret gerektiriyor.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyor. Planı uygulamayı da başardı.
Hata payı sıfıra indi.
Kurtardı. Maçı bitirdi. Sahip oldukları gayret, çabakan